Arkadaşlar herkese selamlar. Left 4 Dead 2'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu seride birinci bölümde de söylediğim gibi bir şehri zombi saldırısı basıyor ve biz böyle 4 kişi olarak hayatta kalıyoruz ve bu şehri zombi saldırısından kurtarmaya çalışıyoruz. Yine bir önceki bölümde olduğu gibi yanımda Efe var. Bu iki tane de NPC var. Efe, hızlısından başlayalım kanka hemen seriye. Daha doğrusu bölüme.
Tamam.
Haydi bismillah.
What are we waiting for? Let's go.
Ben şu tabancaları alayım. Shotgun'ın mermisini fazla kullanmayalım.
Reloading.
Fazla sınırsız mermi var tabancada.
Barış gel buraya.
Molotov.
Geliyorum. Bu NPC'ler niye benim arkama takıldıysalar. Tüpü patlattık ya. Ya ben o tüpte yemek yapacaktım.
Barış gel, gel buraya. Şunu al. Var mı burada sende bir şey?
Hayır. Yok oğlum.
Ha, molotof var diye.
I can't move.
Ey, ben gidiyorum.
Huh?
Senin babanın şarap çanağına şimdi sıçtım abi. Gel buraya. Nerede o?
Yaktım onu, yaktım.
Amına koyayım. Seni.
Stop shooting me.
Babanın şarap çanağı.
Reloading.
Efe buradan nereye gidiyorduk?
Fireball here.
Bekle.
Ha değil mi? Bunun içinden bir şey yapılıyordu. Ben bu shotgun'ı bırakıyorum ya.
Yo.
I guess it'll do.
Sen bilirsin.
Bu ne, Uzi mi minigun mı ne?
Yeah, whatever. It's a machine
Yok lan ne minigun, abartma. Bu ne, Uzi miydi?
Aynen.
Sen nerede kal? Ha oradasın. Gel. Tamam.
Gel.
gun. Pipe bomb out.
Dur bakayım.
What the hell?
Dur lan.
Covered in fire?
Asiste girme. Efe gel buraya, patlayacaksın.
Are those guys fireproof? Bridge to the mall's blocked, man. We gotta find another way.
Tamam gel.
Benzini niye atıyorsun aşağıya? Amına koyduğum.
Oğlum.
Aha Efe bak, molotof al diyor.
Everybody grab a weapon.
Heh tamam, asıl Uzi bu ya.
Eyvah Barış, yandık. Yandık Barış.
Ananın canı. Dayı bir ya bir git.
Bekle Barış.
Oğlum beni şuradan birisi alsın lan.
Thanks a lot.
Koru koru koru.
Look out! What was that for?
Abi. Ya bak beni koruyun bir dur. Ben bir kit basacağım, bekleyin ya.
Cover me, please. Oh, yeah.
Tamam devam.
Oh, yeah.
Mall must be close.
Buradan soldan gel şuradan.
Yürü.
Reload.
Lan. Oğlum o değil de shotgun burada ne işe yararmış ha. Ben yanıyorum.
Ben de yanıyorum, geçiyor sana.
Hey, I'm reloading.
Şimdi arkadaşlar eğer şey derseniz o kadar Uzi'nin var neden iki tane tabancaya dalıyorsun diye. Uzi'nin mermisi bitmesin diye.
I guess zombies went.
Aha shotgun ver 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 ver.
Calling those things spitter.
Uuu boomer atmışlar.
I like these zombies better when they got
Boomer değil ya.
Ben neyse işte.
Barış.
Neredesin?
Oh, give me some help.
Dur. Evet sen busun.
Mean to be picking on you, but y'all look like shit.
Tamam kaldırıyor beni, kaldırıyor.
Kalktın mı? Tamam.
Thanks, bro.
Benim canım yok bu arada.
Böyle direkt ölüme geliyor.
Stop squirming. I'm gonna heal you. I'm being sick and tired.
Bekle Barış. Barış bekle.
Your teeth up off the floor.
Stop shooting me.
Tamam yürü.
Devam. Çık. Devam.
Stand still, or I'm gonna mess this up.
Oğlum çıkmıyor lan. Ha.
I'm a reload.
Bekle Barış.
Over the dumpster!
Gel buradan.
U anasının, u anasını sattım onu. U anasını sattım onu şeysi. Ananı Efe kurtar beni. Heh. Sakin miyiz?
Niye öyle oldu? Sakiniz gel.
Oldu oğlum, yukarıdan atladılar.
We got Molotov.
Mermi falan yok mu ya? Bir mermi alalım. Burada ne var? Ha, steroid var, ver.
Grabbing a shot.
Aha Barış gel bak, bak burada var.
Neredesin lan? Yukarı mı?
Yukarıdayım.
Geliyorum.
Aynen. Uy Barış M4 var.
Mermi mi? Oo. <coughs> Benim silah.
Ammo.
Oğlum sağlık kitlerini niye aldınız?
Jump onto the truck.
Neyse hadi yürü. Benim silahımı aldım ben. Devam. Uzun namlulu.
Okay.
Ha bekle Barış, bekle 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 bekle. İnme inme. Ha gitmiş ya zaten.
İnmiyorum kanka.
Tamam yürü yürü.
Hadi devam. Bunda koşma var mı? Yok.
Adrenaline shot here.
Bir dakika, ben yanlış mı geldim?
I think they're
Ha yo.
Huh?
Ya havle ve la kuvveten Allah. Oğlum şunu alsanıza benim başımdan.
Reloading.
Bir dakika kardeşim, steroid basacağım kendime. Heh.
Reloading.
Tamam gel Barış.
Geliyorum. Devam. Uuu.
Hey, look out!
Az önce bir oyunun sesi değişti, fark ettin mi?
Bekle gitme Barış. Barış geri gel, geri gel.
Geldim geldim geldim. Allah'a emanet.
Just for you.
Boomer bile here.
I hope that'll keep you for a bit. I hope we don't meet whatever boys.
Yukarı mı yoksa buradan içeri mi geleyim?
Come on, this way.
Gir gir.
Boş ki oğlum. Tamam devam et ya.
Boş mu? Tamam yukarı.
Direkt yukarı, aynen devam. Uuu, beni bir korusanıza.
Uy.
Beni bir korusanıza şey basayım ben. Kit basayım.
Wait a second. I gotta heal. Much, much better.
Tamam.
Tahmin ettiğim yere mi geldi? Ha aynen.
Neymiş kanka?
Keskin nişancı falan var burada.
Bir beklesene. Bir beklesene.
Incoming!
I think that gun store's just up ahead.
Devam.
Nereye gitti?
Uuu. Ananın.
Bekle Barış bekle, halledeceğim ben şimdi burayı.
Aynen. Gireyim mi kapıdan?
Tamam gir.
Yeah, that's right.
Oyda. Selam. Ver keleş.
Nişangah var Barış.
Keleş keleş oğlum ya. Keleşe nişangah mı takacaksın?
Bakın kızıl
Ver. Oo, Efe Scar var kanka.
lazer nişangah var.
Oo, tamam ben bunu aldım. Bu benim. Nerede lazer nişangah? Ver abi. Tamam. Efe benim elimdeki mi daha iyi, keleş mi daha iyi?
Sen ne aldın?
Ben bilmiyorum ki. Şu ne? Şu.
Bu sıkar onu.
Bu ne? Bu da Scar değil mi?
Weapons over here.
Bu mu? Hayır.
Pardon, bu M246, pardon ya. Neyse. Aa Efe bu şey değil mi lan? Adama kola götürüyordu, kolası değil mi bu?
Aynen.
Tamam hadi gel.
Barış sniper aldım ben.
Bir dakika. Tamam bir dakika, ben şuradan bir kere daha bir mermi fullemesi yapacağım. Tamam devam. Şu tabancaların da şarjörünü değiştirdik mi? Devam. Ben de bir alıp geleyim mi hemen?
Patlamadı neyse. Ney?
Şey, dürbünlü.
Yok yok.
Ne anlatıyor bu ya?
Cola for guns. I think this is like the reverse of what my school did.
Şunu patlatalım bir.
Bu patlamaz ki.
Patlatın diyorum bu.
Nerede diyor kanka?
Dedi patlatın diye.
Throwing a Molotov.
Şunu yapayım.
Ya gel şuraya.
Ha geliyorlar.
Tamam gel işte.
Aç.
Gel.
Koş.
Nereye koşuyoruz? Kola şişesi almaya.
Dur Barış ben alayım. Bende keskin nişancı var ya.
Aynen sen al, ben koruyacağım.
Tamam yürü.
Hadi gel.
Barış geliyor lan. Abi yürü lan yürü.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Sıkıntı yok.
Barış molotof varmış şurada.
Molotov. Aa doğru lan, molotov bende de var. Fıydır. Siz orada bir yanın kardeşim. Arkadaşlar bu arada arada öksürüyorum. İnşallah videoya fazla gelmiyordur. Bu umut kısmını attılar yine. <coughs> Şu an olduğu gibi. İnşallah video fazla yansımıyordur. Hastayım arkadaşlar yani. Boğazımda balgam var, gıcık yapıyor biraz. O yüzden. Kusura bakmayın. Ya havle. Efe bu ne oğlum, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Hop. Tamam, boomer'ı üstümüze almadık. Efe sen bak şu kolaları da unutma ha. Şurada molotof var ya, şunu versenize bana. Şunu da ver. Abi ya siz bir gelmeseniz ne güzel olur ya he. Böyle M4'lü bıraktığıma pişmanım ha. Bu 3 tane atıyor duruyor. Efe nereye gidiyorsun Efe? Efe oğlum. Kolayı al Efe.
Aldım, yürü. Yürüme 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 yürüme, geri gel.
Bekle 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 bekle. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
I'll be damned. 5 poop zombies.
Lan CS'yi bu kadar güzel oynamıyorum ben ya.
Cola.
Tamam yürü.
Efe 2 dakika içeride dursana lan, ben bir molotof alayım geleyim içeriden. Ya da koş. Koş koş koş.
Bekle. Tamam yürü. Yürü Barış, yürü yürü, bekleme yürü.
Nereden? Gel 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 gel. Devam hacı. Sen kolayı unutma, o bize yeter.
Ben de.
Hatta ben tabanca geçeyim hacı, daha hızlı gidelim.
You get so mad I could shit a squealing worm.
Efe kolayı al Efe. Bırakma kolayı. Hop, şarjör bitti. Tamam.
Got the cola.
Barış arkadan geliyorlar.
Efe 120 tane mermi var. Başkası da yok bende. Çabuk git ver o kolayı. Koş.
Tamam gel sen de gel. Yukarı gel, yukarı gel.
Geliyorum geliyorum. Sen beni düşünme, ben gelirim.
Tamam bıraktım şunu. Gel buraya.
Ver. Dayı aç şu kapıyı, al kolanı. Artık tabanca mı veriyorsun? Ne veriyorsun, ver sen de bana.
Tamam içeri gir, aşağı in, aşağı gir, aşağı git.
Fırla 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 fırla. Ya havle ver. Babanı.
Kapıyı kapattım.
Ha, gireceğim ama artık ha. Burada kapı yok amına koyayım.
Barış sigara aldım ben ya. Ya dur kesin.
Bir dakika ya ben. Ya bana şu M4'lümü siz geri versenize. Tamam.
Uy bak bu iyiymiş.
Tamam, şimdi nereye?
Laser sights here.
Gel bir yerlere gideceğiz.
Hadi.
You shoot me again, and I will
Hadi.
Dur.
drop you.
Full gideyim ben de.
Her şeyden al.
I'll snipe.
Kankacığım bir dakika. Devam. Hadi neredesin?
Bekle.
I gotta heal.
Bekliyorum.
Kit basıyorum.
Aa doğru lan, dur ben de kit basayım. Kit nerede?
Burada vardı.
Dı ama sen aldın. Arkadaşlar bu arada size şunun da haberini vereyim. Yarı yıl tatilinde, yani bu 15 haftalık, pardon ne 15 haftadan keşke, bu 15 günlük tatilde Efe, ben bir de Ömer diye bir arkadaşımız Ready or Not'a başlayabiliriz.
Goo inbound!
Yüksek bir ihtimalle.
Barış tekrar yukarı çıkacağız ya. Şuradan gideceğiz.
Tamam yürü kanka gidelim. Ama bana birisinin kit vermesi lazım artık.
Reloading.
Barış sende şu an ne var?
Some laser sights.
Bende ne var biliyor musun? Bende M4 var, tabanca var, bir de ağrı kesici var. Hatta dur, şu ağrı kesici içtim şu anda.
Good to go.
Başka...
Tamam yürü, bende avcı tüfeğiyle katana var.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gel.
Bekle kanka, sen de ölüme gider gibi gitme de.
Ugh, Hunter.
Kim ahladı? Birisi ahladı. Ya sen ne zıplıyorsun acaba?
Tamam.
Aynen devam.
Bekle bekle.
Uuu.
Reload.
Efe molotof falan bir şeyimiz var mı kankacığım?
Yok.
Ben bir aha. Bu mu kısmı? Bu mu kısmı? Bu mu kısmı? Ver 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 ver.
Barış
Şunu al benim kafam.
halledeceğim ben, bekle.
Oğlum şunu benim kafamdan alın lan. Efe bak ben öldüm. Ben öldüm.
Ölmezsin, canlandırırım seni. Hatta bak şunu al.
Dayı sen beni bir iyileştirsene ya.
Barış al bunları.
Bir dakika kankacığım.
Barış al buradan.
Ne bu? O ne, o ne?
Yanıcı cephane.
Ha, aldım. Ama sadece M4'te kullanabiliyorum onu. Efe hadi kanka gel. Uza oradan. Devam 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 uza.
Tamam yürü.
Y'all better not shoot that car.
Dikkat et, arabaların alarmı ötebilir. Arabaların alarmı bu saatten sonra ötsene ötmesene.
Man, that crying don't.
Barış alışveriş merkezi burası.
Dayı sen git.
Eyvah yandık.
Kanka 6 tane yanıcı Efe yanıcı mermiler bitti.
Tamam sorun yok. Bekle. Barış bekle bekle.
Oradan kurtulduk ya.
Bir şey yapma, bir şey yapma.
Oradan Boomer kısmını hanginiz aldı? Orada arkada bir tane boomer kısmı vardı.
Barış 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 bak şuna bir şey yapma. Ona bir şey yapma. Ona bir şey yapma. Ona bir şey yapma.
Tamam.
Reloading.
Tutukluyoruz mu bunu? Ne yapıyoruz?
Hayır hayır hiçbir şey yapma.
Tamam yürü o zaman amına koyayım hadi.
Tamam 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 tamam.
Geleyim mi?
Tamam gel.
Like guns, but that was a little awesome.
Bu video uzadı ha.
Thank you.
Ya bir siktir git amına kodum ya.
Tamam Barış sığınağa gir, sığınağa gir. Gel buraya koş.
Tamam devam. Devam devam devam. Çok güzel. Abi şuradan bana hemen sağlık kitini ver.
Get inside, y'all.
Mermilerimi fulle. Silah olarak benim M4'üm dursun bende.
Hold up, gonna heal.
Tamam bitti mi?
Well, close that door.
Kapat kapıyı.
Tamamdır.
We made it.
Evet
Bitti.
Cedar better still be here.
arkadaşlar, bu bölümü de izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir Left 4 Dead 2 bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.